Merhaba, Tunç GÜNIŞIK ben, PV Partner Satış ve Pazarlama Müdürü. Ben bugün size Yüzer GES konusunu anlatacağım. Batarya dedi, arkadaşımız bir yanlışlık oldu, düzelteyim onu öncelikle. Öncelikle biz PV Partner olarak ne yapıyoruz ondan başlayayım. Biz solar ürün tedariği yapıyoruz. Sektördeki bütün paydaşlarımıza, katılımcılara, EPC'lere, kurulumculara, son kullanıcılara, bu sektörde olan herkese solar ürün tedariği yapıyoruz. Uzun yıllardır bu firma ayakta, uzun yıllardır bu işi yapmaktayız. Burada da önceliğimiz daha yıllar boyu devam edecek fotovoltaik sektöründe kaliteli, uygun fiyatlı, uzun ömürlü hizmet vermek. Bunu nasıl yapıyoruz? Bizim burada amiral gemisi dediğimiz ürünlerimiz var tabii. Bunlar konstrüksiyonlar, kablolar, invertörler, paneller, konektörler ve yüzer GES'ler. Burada bizim önceliğimiz ne? Öncelikle 18 yıldır biz bu işin içindeyiz. Özellikle firmamızın kurucuları çok uzun süredir bu işi yapmaktalar. Burada bizim stok gücümüz var çok fazla. Her malzemeyi stok tutuyoruz öncelikle ve hep piyasada uygun fiyata vermeye çalışıyoruz. Satış sonrasında da işimiz bitmiyor. Yine teknik olarak da arkasındayız. Her zaman destek veriyoruz. Her zaman müşterimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu ürün portföyümüzden size bugün ben Fransız Cielterre firmasıyla birlikte yürüttüğümüz, exclusive distribütörü olduğumuz Yüzer GES konusunu anlatacağım. Burada Yüzer GES'ler daha çok yeni bir konu. Mevzuatlarımız da daha tam olarak çıkmadı. Dünyada ama uzun yıllardır yapılıyor. Cielterre bu işi çok uzun senelerdir yapıyor. Burada bizim avantajımız ne? Öncelikle ekonomik üstünlük. Yani burada hidroelektrik santrallerinde, göletlerde kullanılmayan yatan su yüzeyini kullanmak. Bu da ne sağlıyor? Oradaki alanda üretim yaparak yüksek bir gelir elde etmeyi sağlıyor. Yine hali hazırda burada bir tesis, bir hidroelektrik santrali olduğu için burada inşaat maliyetini, orada yolların açılmasını, yeniden bir bağlantı ekipmanı kurulmasını, enerji nakil hattı yapılması gibi masrafların hepsini ortadan kaldırılıyor. Hazır kurulu düzen olan bir yere kurulum yapıyorsunuz. Bu da işi çok kolaylaştırıyor. Bunun dışında suyun çok büyük bir soğutma etkisi var biliyorsunuz. Paneller soğukluğu sever. Verimliliği oldukça arttırıyor. %10-11'lere kadar daha arttırıyor burada verimliliği. Çok yüksek bir verimlilikle üretim yapmanızı sağlıyor bu. Yine diğer bütün enerji kaynaklarıyla RES, hidro gibi uyumlu olduğu için çok kolay kurulum sağlıyor size. Burada yine ne yapmış oluyoruz tabii? Biz araziyi boş bırakmış oluyoruz su yüzeyini, göleti kullanarak. Gölette tarım yapmaya olanak sağlıyoruz. Bu da tarımsal alanların kullanılmasını engellemez hale getiriyor bizi.
Yine kirlenmiş alanları rehabilite ediyoruz, temizliyoruz. Bu alanlardaki faaliyetler aynen sürdürülebiliyor. Suyun içinde normalde oluşan bizim alç dediğimiz bazı mikrobiyolojik canlılar vardır. Bunlar zarar verirler yapılara. Bunların gölgelenme sayesinde ortadan kaldırıyoruz. Yine bu gölgelenme sayesinde yarattığı buharlaşmayı azaltıyoruz, suyu koruyoruz. Çevreye zaten hiçbir zararı yok kullandığımız ürünlerin. Rezervuar kıyılarında oluşan toprak kaymaları vesaire bu gibi durumları ortadan kaldırıyoruz. Yani bu çok büyük bir potansiyel var şu an dünyada. Asıl olarak İngiltere ve Fransa kıyıları başta olmak üzere 4 terawatt gibi bir potansiyel var. Bu kurulum yapılacak. Daha biz ülkemizde bu işin çok başındayız. Hep birlikte sizlerle, müşterilerimizle, kurulumcularla, yatırımcılarla birlikte ilerleyerek bu potansiyelden büyük bir pay almayı planlıyoruz. CLTerre burada ne yapıyor? Uzun yıllardır bu işi yaptığını belirtmiştik. Buna ne sağladı CLTerre'ye? Çok büyük Ar-Ge yapma şansı sağladı. 16 senedir GES kurulumu yapıyorlar. Bunun 12 senesini Yüzer GES kurulumuna ayırdılar. 250 proje yapıldı 2022 itibari sonuyla. 1.2 gigawattlık bir kurulum gerçekleştirdiler. 30 ülkede toplam. Bu da çok büyük bir Ar-Ge yapma şansı elde etti tabii onlara. Ürünleri çok fazla geliştirdiler. Her türlü mühendislik, saha koşulları ve detayı öğrenmeyi sağladı. Bu mesela Brezilya'dan bir örnek proje. Zorlu projelerden bir tanesi. Derinlik 30 metre. 20 metrenin üstüne çıktığı zaman derinlik, bu bağlama için kullandığımız ankrajlama işlemi dibe çok zorlaşmaya başlıyor. Yine 13 metrelik bir su değişimi var burada. Su değişimi de etkiliyor. Yani başarılı, epey zorlu yapılmış projelerden biri. Geniş bir alan, küçük bir kullanım tercih edilmiş. Rüzgarın da çok etkisi var, ilerleyen slaytlarda anlatacağım. Bundan dolayı da bu tercih edildi. Yine diğer projelerimiz gördüğümüz gibi kenardan dediğimiz bank ankrajlama sistemiyle yapılmış. Hibrit olarak hem kenardan hem alttan ankrajlama sistemiyle yapılmış ve yine kenardan ankrajlamayla yapılan proje örnekleri. Burada tabii önemli olan ne? Bu kurulan yapıların en az 25 yıl orada kalmasını hedefliyoruz. Bunun için de yapılan üstün çalışmalar bugüne kadar Ar-Ge'ler, saha koşulları denetimleri, mühendislikler sayesinde bunu ulaşmaya başardık. Bu da nedir? CLTerre'nin özel geliştirdiği patentli ürünü Hydrelio. Hydrelio çok özel bir ürün. Burada bakım onarımdan nasıl yapılacağına, bütün panellerin ne kadar şekilde verimli olacağına, dalgalamanın, rüzgarın, gelecek kar buz yüklerinin, yıllardır yaşanan bütün sorunların tecrübelenmesiyle geliştirilmiş bir ürün.
Bu yani genelde 550 bifacial paneller kullanılıyor. 670 kW'a kadar panelleri uyumlu. Yeni ürünler de geliyor tabii devamında. Burada dalga dayanıklılığı çok önemli. Genellikle çünkü dalga alıyor. Dalgaya çok yüksek seviyede dayanıklı bir ürün. Bu HDP'den yapılan bir ürün ama aynı zamanda fiberglass'la güçlendirilmiş bir ürün. Metal kısımları da ayrıca güçlendirilmiş bir üründür. Yine kar yüküne, buz yüküne dayanıklı. Yani 20 yıla, 25 yıla, 30 yıla kadar UV stabilizasyonu sağlayabiliyor. İçme suyuna hiçbir zararı yok. Yani birebir yılların tecrübesiyle geliştirilmiş bir ürün. Bakım onarım için özellikle bakım onarımda hiçbir zarar ve verim kaybı olmadan nasıl çalışması gerektiği çok iyi bilindiği için ona göre de tasarlanmış bir ürün bu Hydrolio ürünümüz. Yine bahsettiğim gibi zaten uzun yıllardır yapılan mühendislik, bakım onarım, Ar-Ge sayesinde buraya gelindi. Bunda birçok örneğini görebiliriz. Küçüklüğü, büyüklüğü 70 megawatt'tan 1 megawatt'a kadar dünyanın birçok ülkesinde projeler var. Burada tabii önemli kriterler var. Mesela verimli yapılması için bu işin önemli şeylerden bir tanesi 20 metre derinliğin altına inmemek. Yapılamıyor mu? Yine yapılıyor. Ama su derinliği 20 metrenin altına indiğinde ankrajlama zorlaşmaya başladığı için işin maliyeti artmaya başlıyor. Yine kot olarak, seviye olarak, rakım olarak 600 metrenin üstüne çok çıkmamak gerekiyor. 600 metrenin üstüne çıktığında da yapılan birçok proje var ama kar yükü, buz yükü iyi hesaplanmalı buralarda. Önemli verilerden bir tanesi de budur. Zeminin, barajın ya da göletin zemininin çok dalgalı olmaması gerekiyor. Yine dalgalı olduğunda burada bağlantıyı zorlaştırıyor iş. Çünkü bakım onarım zamanında da belirli orada yapılan ankrajlamada kullanılan halatların birbirine uzaklığı olması lazım. Bunların belli bir şekilde şamalandırılması lazım. Bunları zorlaştırılmaması için de zeminin mümkün olduğunca düz olması tercih ediliyor yine. Bir başka konu burada yine bahsedeceğim. Özellikle kar ve buz yükleri. Belli bir yere kadar kar ve buz yüklerine dayalı ama bugüne kadar kurulumlar genelde hep daha deniz seviyesine yakın yerlerde yapılmıştı. Burada önemli olan tuzlanma fazla olduğu için tuzlanmaya dayanıklı malzemeler hepsi. Korozyona dayanıklı malzemeler ama 2024 yılı itibariyle yeni bir ürün geliyor. Özellikle Türkiye ve Türkiye gibi ülkeler için. Biz de biliyorsunuz hidroelektrik santrallerin rakımları hep 1000 kotların üstünde genelde. Bu kotlarda çok daha iyi kullanılması için çok daha dayanıklı bir ürün 2024 başında gelmiş olacak. Yine bizde bulunan bölgelerde yollar, araziler çok dar biliyorsunuz. Kurulum bundan dolayı çok kısıtlı bir alanda yapılabiliyor. Bunlar da hesaba katılarak kurulumun daha kolay yapılabileceği bir ürün geliyor. Yani sırf Türkiye için aslında yeniden bir çalışma yapıldı. 2024 itibariyle bu verimli ürünümüz yeniden çıkacak piyasaya ve sizlerle burada paylaşacağız inşallah. Çünkü kar ve buz yükleri çok önemli bir kriter burada.
Etkilenmemesi için. Yine alanın geniş olması büyük bir kurulum yapmak için çok iyi. Ama alan geniş olduğunda bizim fetch dediğimiz rüzgarın durmadan gidebileceği bir mesafe var. Bu mesafeyi daraltmak için de hakim rüzgar yönünün hesabının çok iyi yapılması lazım. Yani illa geniş alan her zaman iyi demek değildir. En optimal alanı bulmak için biz burada ne yapıyoruz? Sizden verileri alıyoruz. Bu veriler direkt Fransa'ya gidiyor. Fransa'da inceleniyor. Size bir rapor çıkartılıyor. Gerekirse sonrasında bu rapor sonunda devam etmeye karar verirseniz yeniden kurulum ve elektrik simülasyonları çıkartılıyor. Yani başta sürekli çok büyük Ar-Ge çalışmaları yaparak ilerliyoruz. Yani bu iş gerçekten bu yapılabilir. Size şu üretir, şu verimliliği yapar, maliyeti şu olur, fayda hesabı şu olur diye sizin önünüze çok büyük bir çalışmayla geliyoruz. Bunu sağlamazsak çünkü zaten sonrasında mahcup olmak istemeyiz. Bunu da 2024 yılında çıkacak ürünümüzde çok daha iyi sağlayacağımızı iddia ediyoruz. Bize her zaman bütün ürünler için, yani hem CLTR'nin Yüzer GES'i hem de diğer ekipmanlar için ulaşabilirsiniz. İnternet sitemizde bütün iletişim bilgilerimiz var. Ayrıca benimle görüşmek isteyen olursa sunumdan sonra ben yine birebir de konuşabilirim. Her zaman size yardımcı olmak için hazırız. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.